Ayurveda Yaşam Öğretisi'nde devam ediyoruz. Bugün konumuz PRAKRUTİ. Ne demek bu Hande dersen, doşamız, fıtratımız, doğuştan gelen mizacımız. Ne demek bu? Anne ve baba senin oluşumuna katkı sağlayacak beden sıvılarını birbirlerine naklettiği an itibaren başlayan, anne babandan da gelen genetik mirası aldığın, sonrasında annenin 9 aylık hamileliği boyunca o hamileliği nasıl geçirdiğine, nasıl beslendiğine, zihinsel, ruhsal ve fiziksel iyi olma halinin ne kadar dengede olduğuna bağlı bir takım katkılar geldi sana. Son olarak da o dünyaya merhaba dediğin anda bulunduğun, çıktığın dünyanın nitelikleri senin prakrutini belirliyor. PRAKRUTİ bizim sağlıklı bir hamilelik sonucunda sağlıklı bir doğumla sağlıklı bir şekilde dünyaya geldiysek ana mizacımız, fıtratımız, denge halimiz. Biz eğer bu fıtratı, mizacı koruyabilirsek sağlıklı ve iyi olma halimizi devam ettiriyoruz. Ama ve lakin hayat böyle mükemmel ilerlemiyor. Yaşamın içinden geçerken karşılaştığımız zorluklar, travmalarımız, beslenme şeklimiz, yaşam tarzı alışkanlıklarımız, karşılaştığımız olaylar, deneyimler bizim PRAKRUTİ dediğimiz o ana fıtratımızdan, denge halimizden uzaklaşmamıza vesile oluyor ki Ayurveda'da biz buna VİKRUTİ diyoruz. Aslında yapmaya çalıştığımız şey Ayurveda bu kadim tıp sisteminin bize önerdiklerini hayatımıza alarak Vikruti'den, yani bozulmuş halden, dengesizlikten Prakruti'ye, o doğuştaki öznel halimize, denge halimize dönebiliyor olmak. Prakrutimiz aynen parmak izi gibi. Her birimizinki eşsiz. Doğuştan sahip olduğumuz bir dosha dağılımımız var. Mesela ben bir Vata Pita'yım ve içinden geçtiğim faz itibariyle yaşımın getirdiği Pita'dan Vata çıkışımı yapıyorum. Hayatımın mevsimi dersek hayatımın Vata mevsimine geçiş yapıyorum. Doğal olarak bedenimde bir takım değişimler söz konusu. Bu yayınlarda hep söylediğim gibi bakmam, durmam gerekiyor bakabilmek adına. Durup kendime baktığımda nerelerde denge istediğimi, prakrutimden, ana fıtratımdan ne kadar uzaklaştığımı, dengesizleştiğimi görmem ve buna göre de dengesi kaçan dosha hangi ise onu desteklemem gerekiyor. Bu bilgi çok çok değerli. Ayurveda'da kendini bilmek, kendine has ihtiyaçlarını bilebilmek iyileşmenin birinci yolu diyebiliriz. VİKRUTİ de her anki dengesizlik halidir. An içindeki dengesizlikleri. Dünün vikrutisini bugüne taşımayız. Bugündedir dengesizlik. Bugündedir bozulma. Bozulmanın olduğu andır. Değişimi bize gösterir. Nereye dokunmamız gerektiğini, rahatsızlıkların, hastalıkların kök sebebine inmek için nereden başlamamız gerektiğine dair bir bilgi verir bize Ayurveda tıp sistemine göre. Ve her birimiz ağırlıklı olarak bu 5 elementi çalıştık ya, 5 elementin ikili kombinasyonlarından oluşabiliriz. Böylelikle 7 ayrı beden tipinden temelde bahsedebiliriz. Vata pita olabiliriz, pita kapha olabiliriz, vata kapha olabiliriz, üçlü tridoşik olabiliriz, vata pita kapha'dan eşit. Ama bu çok azdır. Yeryüzünde çok az insan vata pita kapha'sı eşit olarak doğar. Genellikle iki dosha daha öndedir. Şimdi istiyorum ki bundan sonraki yayınlarda şu doshalara tek tek bir bakalım. Bunun fiziksel özellikleri nelerdir? Vata olduğumuzu nereden biliriz? Psikolojik özellikleri nelerdir? Zihin, duygu dünyasındaki yansımaları nelerdir? Dengesini kaçırdığı zaman, yani bedendeki boşluk ve hava elementi aşırıya ya da yoksunluğa düştüğünde bunun zihinsel, duygusal ve fiziksel bedendeki etkileri kendini nasıl semptomlar olarak gösterir? Belirtilerimiz neler olabilir? Ve kendi kendimize basit alabileceğimiz önlemler nelerdir? Bunları doshalar bazında çalışalım. Şu mutfak eczanemizden faydalanalım. Günlük rutinlerimiz, yaşam tarzı alışkanlıklarımızla kendimizi dengeye getirelim. Merak ediyorsan devamını videoları beğenmeyi, ihtiyaç duyanlarla paylaşmayı unutma. Hep söylüyorum, bu beni de motive ediyor. Desteğin için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.